Kadir Bey, öl deyin öleyim.
Seyfi, ölme. Ölme ya, ölme. Senin dirin lazım bize, ölün değil.
Kadir Bey, bunca yıl çoluğumu çocuğumu okuttunuz. Aileme, kardeşlerime kol kanat gerdiniz. Allah razı olsun sizden. Siz daha iyisini bilirsiniz. Emredin.
Şimdi sen önce şu söyleyeceklerini bir güzel ezberle. Tamam mı? Sen Seyfi Karadeniz'in bir adamısın. Sen diyeceksin ki Azem Demirkıran ve adamları Seyfi abinin evine saldırdılar. Ben canımı zor kurtardım diyeceksin.
Ya Seyfi'nin adamlarından birisi beni tanımadığını söylerse?
Yahu adamlardan hiçbiri ayakta kalmamış ki. Kim ne diyecek? Seyfi'nin bütün adamlarını indirmişler. Sen, sen korktun mu yoksa?
Yok Kadir Bey, emredin.
İşte bu kadar. Bunları söyleyeceksin. Sonra Ali ile meseleyi halledeceksiniz. Tamam mı? Polise hemen telefon edeceksin.
Tamam efendim.
Hazır mısın?
Hazırım.
Üçten geriye sayacağım.
Ah! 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 Ah!
Üç.
Ah! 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 Alo. Alo, yardım edin.
Kimseyi bırakmamıştık arkamızda. Polise kim söyledi abi?
Bilen bir kişi var. O da bizi uyarmaya geldi.
Gülbahar.
Azem?
<clears throat>
Senin ne işin var ya burada? Rüya mı bu?
Rüya değil Gülbahar. Kabus yeni başladı.
Mantıklı.
Sen neden buradasın?
Avukat kaçırmaktan.
Avukat. Hangi avukat?
Yasemin Kaner.
Efendim?
Ben Yasemin'e ulaşamıyorum. Seninle bilgisi var mı Azem Demirkıran?
Hayır.
Eğer Yasemin'e bir şey olursa ve seninle bir bağlantısı olduğunu öğrenirsem, oğlunun cezaevinden çıkmaması için elimden gelen her şeyi yaparım. Elimden gelen her şeyi yaparım.
Kapat, benden haber bekle. Nerede durman gerektiğini öğrenemeyeceksin değil mi Zümrüt? Ha? Suçsuz bir çocuğu cezaevinde oğlunu öldürttün. Şimdi sıra avukata mı geldi?
Ne demek istiyorsun sen?
Aptal numarası yapma bana sökmez. Gözüne bakar içine okurum senin. Ciğerini bilirim. Cevap ver. Avukatı da mı öldürttün?
Hayır.
Hayır. Ama...
Ölmeyi bekliyor.
Bir dakika, onu sen mi kaçırdın?
Evet.
Anlamıyorum.
Nesini anlamıyorsun? Ben kaçırdım diyorum işte.
Zümrüt'le bağlantısı nedir? Onu anlamıyorum.
Zümrüt'le bir bağlantısı yok. Nereden çıkardın bunu?
Kadını kaçırdığınız gece hakim beni aradı. Avukatı sordu. Zümrüt'ün halinden belliydi bir haltlar karıştırdığı. Sonra döküldü. Kadını dondurucuya mı soktunuz?
Evet de Zümrüt'le bağlantısını hala anlamıyorum.
Bunu yapmanı senden Zümrüt istemediyse kim istedi?
Kadir Karaca.
Beni öldürmeye çalışan adamla senin ne işin olur Gülbahar?
Tercih hatası diyelim. Düşman gibi davranıyordun bana Azem. Olaylar daha fazla büyümesin istiyordum. Ben de araya girecek, senin bu deli hallerini durduracak birini devreye sokmaya çalıştım. Ama hata yaptığımı anladım tabii. O adamın derdi barış falan değil. Her şeyin başına geçmek.
Fena sinirlendi.
Hadi ben Kadir Karaca'ya gittim. Zümrüt'e ne oluyor ya? Arkandan dolap çevirecek kadar nasıl gözü dönüyor?
O da bu yaptığının hesabını verecek.
Sen niye buradasın? Seyfi olayı yüzünden mi?
Gülbahar Çamlık. Avukatın geldi hadi.
Neyse konuşuruz.